Mucize Uğur Böceği ile Kara Kedi Part 2'ye. Play pençeler. Dönüştüm. Uğur Böceği'ni bulmam lazım ve dövüşmem lazım. Hey kara kedi. Süper bir kötü. Görüyoruz Lady Miral'de. Gerçekten dediğinden hiçbir şey anlaşılmıyor tatlım. Gerçekten hiçbir şey anlamıyorum. Kara kedi, savaş başlasın. Küpelerini bana ver, yoksa gazabıma katlanırsın. Ha. Lady'mi kimse öyle kötü şeyler söyleyemez. Kara kedi. Ha. Kötülük şey nerede? Bak, elinde beyaz bir şey var. Sanırım onun olması lazım. Bırakın beni. Hı. Seni neden bırakalım, kötülükleri yapıyorsun da? Madem kötülükleri yapma, bırakalım seni. Hayır. Hawkmoth bana bu görevi verdi. Bu şanstan geri dönemem. Pişt. O zaman gazabımıza katlanalım. Bu da senin sorunun dostum. Biraz şansa ihtiyacımız var. Şanslı tılsım. Ne? Bir bant mı? Pişt. Ne? Bir bant mı? Gerçekten mi? Evet. Şu anda maskelerimizi bantlamak çok eğlenceli olur. Kara kedi gizli kimliklerimiz hayatta öğrenemeyiz. Hawkmoth'u yenene kadar. Zamanı gelince öğreneceğiz. Ne yapabilirim bununla?
Kara kedi buldum. Gel buraya. Ha ha ha. Piş, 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 piş. Tamam. Tamam, sen kazandın. Evet. Ama şöyle bir şey isteyeceğiz. Şu karşıdaki duvara yaslanmanı istiyoruz. Oradaki mi? Evet, lütfen. Tamam. Pekala, burası mı? Evet. Yaslandım. Kara kedi şimdi. Ha. Bantlayalım. Pişt. Hey, bırakın beni. Ha. Mucize Uğur Böceği. Çak bakalım. Part 2'ye gelin.